İsmen hissesi son dönemde oldukça olumlu performans sergilemiştir. Göreceli Güç Endeksi, R S I, değeri yetmiş nokta dört sıfır ile yüksek bir seviyededir. Bu durumda hissenin aşırı alım bölgesinde olduğunu gösterir. Stokastik değeri seksen sekiz nokta beş yedi seviyesinde bulunurken, hızlı stokastik R S I ise yüz nokta sıfır sıfır seviyesinde bulunmaktadır. Bu, hissenin güçlü bir yükseliş trendi içinde olduğunu göstermektedir. Aynı zamanda, hisse için Emtia Kanal Endeksi, C C I, değeri iki yüz otuz altı nokta üç beş seviyesinde bulunmaktadır. Bu da hissenin aşırı alım bölgesinde olduğunu gösterir. Ancak, M A C D seviyesi, on iki virgül yirmi altı, bir nokta yedi sıfır, bu da hissenin alım bölgesinde olduğunu gösterir. Hissenin belirli bir trendi var gibi görünmüyor, ancak, hareketli ortalamaların yavaş yavaş yükseldiği görülüyor. Üstel ama daha fazla onemde bir hareketli ortalama olarak elli günlük ve iki yüz günlük basit hareketli ortalamanın altında olduğu görülüyor. Sonuç olarak, İsmen hissesi güçlü bir yükseliş trendi içinde gibi görünüyor, ancak aşırı alım bölgesinde olduğu belirtiliyor. Bu nedenle, yatırımcıların hisse senedine yatırım yapmadan önce dikkatli bir teknik analiz yapmaları önerilir. Tüm bu çizim ve açıklamalar asla yatırım tavsiyesi değildir.
Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve görüşler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Grafikte anlatılan tüm konular ve tüm örnekler, grafikler, tarihçeler, tablolar, yorumlar, öneriler eğitim ve bilgilendirme amaçlıdır. Bilgilendirme ve eğitim amaçlı hazırlanan bu site ve içeriği asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizler bu siteden faydalanırken oluşabilecek özel veya sonuçsal zararlardan sorumlu olmadığını kabul etmektesiniz.